Değil bir dost kazan demişti nice ozan, çalış hakkıyla.
Efendim, ünlü ilahiyatçı Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu hocamız on yedinci Yeşilli Uluslararası Kültür, Sanat ve Kiraz Festivali kapsamında Mardin'de.
Öncelikle hepinizi Yüce Rabbimizin selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret hidayeti üzerinize olsun. Hepiniz hoş geldiniz, onur getirdiniz.
on yedinci Yeşilli Uluslararası Kültür Sanat ve Kiraz Festivali kapsamında.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlere selam olsun. Bağımsız ve özgür Filistin'e selam olsun.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş?
Konserlere ilgi çok büyük.
Evet değerli izleyenler, Mardin Yeşilli gündüzüyle gecesiyle mükemmel bir festival coşkusu yaşıyor. Bugün Kiraz Festivali'nin ikinci günü. Ben yine sunumdayım. Bakın Mardin burada, Yeşilli burada, çevre illerden, ilçelerden gelenler, herkes burada. Müthiş bir kalabalık var. Coşku görülmeye değer. Evet, yer gök kiraz, kiraz diyarından, kiraz cennetinden sizlere sesleniyoruz. Efendim buradaki coşkuyu elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Biraz sonra Niran Ünsal sahnede olacak. Yarın akşam festivalimizin final akşamında Kıraç sahne alacak. Efendim dolu dolu bir festivaldi. Gerçekten ilk başta Sayın Başkanımızı ve emeği geçen herkesi ben kutlamak istiyorum. İlk gün yöresel kıyafetle sunum yaptım. Bugün tuvaletimi giydim. Bakın Mardin bu, işte bu. O kadar güzeller ki, o kadar güzeller ki. Süpersiniz, harikasınız. Evet değerli izleyenler, bakar mısınız şu coşkuya, şu kalabalığa? Her şey çok güzel. Adeta Yeşilli bayram yeri. Evet, inanılmaz bir kalabalık var, inanılmaz bir coşku var ve Yeşilli halkı, Mardin halkı festivaline çok güzel sahip çıktı. Ve festival sayesinde gerçekten Mardin'in yeşilinin ve kirazın tanıtımı yapıldı. Ve belediyemizin mercimek çorbası, Ücretsiz olarak halka dağıtıldı. Standlar çok güzel. Gazze'ye yardımlar yapıldı. Kızılay'ın aracı burada. Kan bağışı yapıldı. Yani her anlamda festival amacına ulaştı. Gençler hadi. Oo, bakar mısınız şu güzelliğe? Değerli izleyenler, programımız devam ediyor. Hepinizin bildiği gibi program yaptığımız şehirleri, yöreleri elimizden geldiğince her yönüyle tanıtmaya çalışıyoruz. Ve biliyoruz ki en sevdiğiniz bölümlerden biri yöresel yemekleri tanıttığımız bölüm. İşte tam da o noktadayız. Efendim kısa bir reklam aramız var. Sakın bizden ayrılmayın. Reklamın ardından